Ve Fokus'un son bölümüyle karşınızdayız. Plastik Sanayicileri Derneği PAGDER Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Gülsün bizimle beraber. Selçuk Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Reyhan Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, plastik sektörünü ele alacağız sizinle. Şöyle bir ihracat tarafıyla başlayalım dilerseniz. Orada Ocak-Haziran ihracat rakamlarına baktığımız zaman nasıl bir tablo bizi karşılıyor ve önümüzdeki döneme ilişkin nasıl beklentiler var plastik ihracatı tarafında?
Reyhan Hanım, 2023 yılında petrokimya ürünlerinde ve kimya sektörünün içinde plastik sektörünün de özelinde bakacak olursak tabii ihracat rakamlarında gerek miktar gerekse de tutar bazında bir geriye gidiş görüyoruz. Bunun tabii sebeplerine bakmak lazım. Öncelikle isterseniz onları hızlıca bir irdeleyelim, rakamların da üzerinden geçelim. Malumunuz 2022 yılında Ukrayna-Rusya savaşının başlamasıyla beraber özellikle Rusya'nın upstream'de doğalgaz ve petrol rezervlerinin dünyada önemli bir oyuncu olması nedeniyle buradaki arz sıkışıklıklarının, olası arz kesintilerinin endişesiyle petrokimya ürünlerinde ciddi fiyat artışları yaşanmıştı. Bu da 2022 yılında Türkiye gibi petrol ve doğalgaz ithal edip bunu işleyip satan ülkelerin de ihracatında pozitif etki göstermişti diyebiliriz. Tabii bu genel yönüyle fiyatların yükselmesi yönüyle değerlendiriyorum. Fakat bu olgu 2022 yılı sonu itibariyle terse döndü ve 2023 yılında da halen düşen trend, fiyatların genel seyrinde düşen trend devam ediyor. Burada tabii ihracat etkili farklı dinamikler de var. İçeride yaşadığımız malumunuz bir deprem felaketi. Bunun da ülke ekonomisine etkileri var. Bölgenin Türkiye ekonomisi üzerinde yaklaşık %10-12 büyüklük üretim ve kapasite büyüklüğünü düşünürseniz bu sene burada da bir kayıp söz konusu. Tabii seçimle bir de Mayıs ayında genel seçimleri yaşadık. Burada da bir ekonomik aktivitede yavaşlama görüldü. Bence bunların yanında çok önemli bir husus da yılın ilk bölümünde, ilk yarısında Mayıs ayına kadar olan güçlü Türk lirası politikası ihracatçıyı oldukça sıkıntıya soktu. İhracat pazarlarında rekabetçiliğini etkiledi. Bunun yanında yine Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın buradaki parasal para piyasası ile ilgili düzenlemeleri de özellikle döviz bazlı ihracatçıyı yine sıkıntıya sokan, zorlayan sebeplerdi. Bunların nazarına bakacak olursak sizin sorunuza da cevap verelim. Ocak-Haziran'da sektör ihracatı ne oldu? Plastik sektörü malumunuz olduğu üzere 2022 yılının kimya sektörü en büyük ihracatçı sektörüydü otomotivin de önünde. Ve bu sektörün de %35'e yakın ihracatında plastik sektörü gerçekleştiriyor.
Ocak-Haziran 2022 dönemiyle Ocak-Haziran 2023 dönemini kıyasladığımızda miktar bazında plastik ham madde ihracatında %10, değer bazında ise %23,5'luk bir kayıp var. Bu plastik mamulde ise miktar bazında %8, değer bazında da %10'u buluyor. Bu aslında programın da başında ifade ettiğim nedenlere dayanıyor. Burada temel neden emtia fiyatlarındaki geriye çekilme, talepteki düşüş, içerideki ekonomik aktivitedeki zorluk ve üreticilerin yüksek kur, yılın ilk yarısındaki yüksek kur politikası nedeniyle ihracattaki istek ve arzusunun düşük kalması temel etkenler.
Peki bunların ne kadarının siz şimdiki yeni dönemde biraz daha bertaraf edilmesini bekliyorsunuz?
Bunları
Yani şimdi hani %23,5'luk bir geri çekilme var dediniz. Çarpıcı bir rakam geçen yılın aynı dönemine göre. Dolayısıyla hani bunların, bu saymış olduğunuz sebeplerin çözümüne ulaşmasını bekliyor musunuz? Sektörde toparlanma bekliyor musunuz? İhracat tarafında da tabii.
esasen Türkiye özelinden ziyade dünyadaki ekonomik faaliyetin mevcut durumuna bir bakmak lazım. İşte son açıklanan Çin'deki ekonomik büyümeyle alakalı beklentiler ve gerçekleşen sonuçlar orada da bir daralmayı işaret ediyor. Tabii Çin büyük bir ekonomi, 1 milyarın üzerinde bir nüfus, iç dinamikleri de orada büyük bir etken. O halde bile ekonomik faaliyetlerde bir gerileme söz konusu. Bu arada Avrupa Birliği ülkelerine baktığınızda resesyon endişeleri halen canlı. Amerika'da dinamikler ise biraz daha farklı. Onların yerel iç piyasadaki gücü halen sürdürülebilirlik, bu anlamda bir resesyon kaygısıyla ilgili endişelerin düşük seviyede yaşandığı bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte tabii Türkiye dinamik bir ülke. Özellikle KOBİ'lerin, bu sektörde KOBİ'lerin hakim olduğu bir alandan bahsediyoruz ve rekabetçi oldu. Şayet buradaki regülasyonlarla ilgili düzenlemeler, şu anki gelinen kur seviyeleri, bunları hepsini koyduğunuzda ihracat yapmanın cazibesi Reyhan Hanım artacak. Ama şu da bir gerçek. Burada bahsettiğim kabaca %10'a yakın miktar bazındaki düşüşü tolere eder miyiz? Bunu değer bazında ayrı değerlendirmek lazım. Çünkü değeri açacak olursak değer bazındaki kaybı o emtia fiyatlarının genel seyriyle alakalı ki 6 aydır düşen fiyatların düşen seyri önümüzdeki aylarda da birkaç ay daha devam edeceğini öngörüyoruz. En azından sonbahara kadar. Burada oradan sonra fiyatlardaki gelişme değer kaybını tolere edebilir ama miktar kaybını tolere edecek dünyadaki güçlü ekonomik faaliyet olacak. Burada özellikle AB ülkeleri bizim sektörümüzde de çok önemli bir ihraç pazarı. İhracatımızın bizim sektörümüzde neredeyse %60'lara yakını bu pazara gidiyor. Oradaki güçlü ekonomik seyir bizim de burada elde edeceğimiz sonuçlar üzerinde çok büyük etki yapacak.
Evet, yani bir değer bazındaki kayıp bir de miktar bazındaki kayba dikkat çektiniz. Değer bazındaki kayıp biraz emtia piyasasıyla alakalı ama miktar tarafında da küresel ekonomideki seyir rol oynayacak gibi duruyor.
Evet.
Şimdi bir taraftan da hani biraz önce saymış olduğunuz sebeplerde hani ihracatçıların finansmana erişimi, dolar TL'deki o hani rekabetçiliğin üzerindeki olumsuz etkileri, bunlardan bahsettiniz. Buraları biraz açalım dilerseniz, hani nasıl bir beklenti var acaba sektör tarafında bu konuların aşılmasına yönelik?
Peki çok önemli bir hususa değindiniz. Tabii ülkenin ekonomik gerçeklikleri Reyhan Hanım malumunuz ortada. Bütçe rakamlarını, burada dış ticaret açığını ve dövize olan ihtiyacı hepsini üst üste koyduğunuzda yine buradaki sermaye sahipleri, yatırım yapacak firmaların ucuz finansman kaynaklarına erişemediği takdirde kapasitelerini arttırmaları ve kapasite arttırımı da çok stratejik, çünkü bunlar bugünden yarına olan faaliyetler değil, karara bağlanması ve bu yatırımların yapılması gelecek 5 ve 10 yılları belki ülkenin önünü açacak konulardan bahsediyoruz. Ama bu dönem maalesef yeni yatırımlar konusunda içeride kaynak erişimindeki sıkıntılar nedeniyle çok da netice alamadık. Yani yeni yatırımlar çok söz konusu olmadı. Türkiye'nin plastik sektörü ve petrokimya sektörü özelinde çok ciddi bir burada kapasitesi olduğu, işleme kapasitesi olduğunu düşünürseniz zaten petrokimya ürünlerinin de %90'ına yakını ithal ettiğiniz bir sektörde altyapıyı hazırlamadığımız takdirde dış şoklara da açık kalmış oluyoruz. Ne yönde? Arz güvenliği, talebe erişim, talebe cevap bulma noktasında ve fiyatların belirlenmesi noktasında. Burada finansmanın özünde dönecek olursak finansmana şu an maalesef gerek kamu eliyle Merkez Bankası yatırım kredileri, gerek özel bankaların şu an uzun vadeli kredi verme imkanları maalesef bitmiş ve durmuş durumda. Yani yurt içinde bugün işletme sermayesi anlamında konuşulan maksimum vadeler 12 aylar ki bunu bile konuşmak çok zor ve kaynak yok. Çok daha kısa rotatif çözümler ama içeride biz ticareti akışını sağlayamazsak, güvenliğini sağlayamazsak, burada yabancı kaynakla beraber firmaların, işletmelerin sermaye ihtiyacını finanse etme imkanını sunamazsak işletmeler zora girebilir ve çok potansiyel işletmeleri, büyük know-how'ları da kaybetmekle karşı karşıya kalabiliriz. Bu konu çok önemli. Bunu bir an önce çözüme kavuşturacak. Biz esasen ekonomi yönetiminden programlar ve planlar bekliyoruz, istiyoruz. Artı bir de şu var, Türkiye'deki finansmana erişimin yanında finansmanın maliyeti, yani erişebilseniz maliyetleri de sorgulanması lazım. Orada yabancı kaynakla finansman temin etmek hemen hemen mümkün değil. Oradaki maliyetler, işte CDS'ler artı bugün gerek euro ve gerek dolarda faiz oranlarını düşündüğünüzde oradaki işte FED faizini ve Avrupa Birliği bankalarının uyguladığı faizi düşündüğünüzde %10'lar Türkiye'de konuşuluyor.
Evet.
Burada yani sizin globaldeki rakiplerinize karşı çok ciddi dezavantajınız var. Hem vade yönüyle hem de maliyet yönüyle.
Evet.
Yani bunları üst üste koyduğunuzda maalesef önümüzdeki yıllar için kapasitenin büyütülmesi, gelinen noktada son 30 yılda yapılan yatırımların sürdürülebilmesi anlamında riskler olduğunu ben kendi adıma düşünüyorum. Bununla ilgili çok hızlı ekonomi yönetiminden biz net alacağımız aksiyonları da bekliyoruz.
Evet, çok az vaktimiz kaldı ama bir taraftan da bu kimyasalların kaydı değerlendirilmesi, izni ve kısıtlanması, KKDİK konusu, bu da önemli. Bir iki cümleyle bununla ilgili de sizden görüş alabilirsek çok sevinirim.
Evet, yani kimyasalların kaydı değerlendirmesi, izin ve kısıtlaması Çevre Bakanlığı'nın yürüttüğü bir çalışma. Avrupa Birliği'nin REACH uygulamasının Türkiye'ye entegrasyonu diyebiliriz. Bununla alakalı tabii bir takvim yeni değil, uzun yıllardır işliyor ve çalışmalar yapılıyor. 2023 sonunda da KKDİK'le ilgili çalışmaların tamamlanması hedefleniyor. Fakat tabii Avrupa Birliği büyük bir ekonomi ve büyük bir nüfustan bahsediyoruz. Türkiye ise şu an 85 milyonluk bir ülke. Buraya gelen ithal edilen kimyasalların miktarıyla kıyasladığınızda oradaki havuz çok büyük.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'ye mal ihraç edenlerin bizim regülasyonlarımıza uyum ve kayıt altına alma noktasında çok da istekli olmadığını görüyoruz.
Evet.
Özel kimyasallarda. Zaten kritik olan bu özel kimyasallar. Bunlar ülkeye girmediği takdirde tamamlayıcı ürünler bunlar. İstenen ürünleri elde etme şansınız kalmıyor.
Evet.
Günün sonunda böyle bir risk var. Bunu biz zaten bakanlığımızla birlikte çalışarak değerlendirmelerde bulunuyoruz. Burada bir geçiş süreci ortaya koyduk. Bununla ilgili bakanlığımız da sağ olsun bizim bu değerlendirmelerimizi dikkate alıyor.
Evet.
Umarım önümüzdeki günlerle ilgili bir miktarsal anlamda bir referans geçişle beraber yönetilecek bir süreç olacak.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. PAGDER Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Gülsün bizimle beraberdi. Fokus'un son konuğu olarak.